Bir Draft Simulator'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Salih. Bugün sizlerle beraber Draft Simulator'da challenge yapacağız. Bakmama challenge. Kartlarımızı bakarak alacağız. İnşallah güzel geçer. Haydi başlayalım. Kaptan bakarak güzel 88 Bale. Tamam. Şimdi challenge'ımız başladı. Kapattım gözlerimi. 2. Abi ya, Beller abi iyiydi. Abi bütün İspanyollar kaçıyor. 1. Tamam, iyidir Vidic, iyi. 3. Ya Borskers olsa iyi olurdu ama neyse. 1. Abi niye bu kadar şanssız? 2 el atacağım arkadaşlar. Aa, söylemeyi unuttum. Neyse. Artık söyleyeyim. 3. 3'te bir şey var. Hiçbir şey yok ya. Şato 2. Da kötü geldi. 2 de olmadı. 1. Abi Laporte gitti. Abi Boateng gitti. Abi bu ne? 3. Abi bu nasıl bir şeydi? Ben hiçbir şey anlamadım. 5 lan. Hiç 5 demedim. Keşke demeseydim ya. 2. Aa tamam iyi. 4 lan. 4'te bir şey var. Hiçbir şey yok. 2. Abi ya, Di Maria gitti ya abi. Abi Di Maria gitti, Di Maria. Nasıl bir şey? 3. Abi Matthew gitti. Abi Cardozo kim ya? Abi Cardozo ne ya? 2. Haydi 2'de bir şey var. 3'te hiçbir şey yok. Abi Griezmann. Bu ne kadar bir şanssızlıktır ya. Neyse demeyi unuttum. 5. Ay bu nasıl bir şans ya? Şans. Nasıl bir ki?
5. Hadi 5 5 5 5 5 numara gitti. Numara gitti. Numara. Bu kim ya? Martinez kim? 2. Mandzukic. İyi gari Mandzukic aldık. Son oyuncumuz 3. Abi Lewandowski. Abi Di Maria gitti. Abi bu ne abi? Abi bu ne? Uf, takıma hiçbir şey yapamaz. Çık. Son tura geçelim. 4 3 4 4 3 3. Bak takımlara bakarak seçiyorduk. Lacazette. Ve şimdi başladık. Bakmıyorum şu an ekrana. 3. Volland. Yani Payet de olabilirdi. Volland da iyidir yani. 2. Abi. 5. Hadi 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 hadi. Abi Philipp Lahm, abi Philipp Lahm kaçtı. 5. Abi bu kim ya? 3. Abi gene Philipp Lahm kaçtı. Abi Pogba kaçtı. Pogba, Pogba. Marquez alacağız. Pogba kaçtı. 4. Neyse Pjanic geldi. 3. Neyse Mario Gaspar. 1. 3. 5 Varan. 5. Neyse. 4. Ay Feribirus gitti abi. Abi Lion ne ya? Lion kim ya abi ya 3. Neyse Ochoa. Abi Loris gitti. Loris. 3. 90 Luis Suarez be. Sonunda be. Sonunda sonunda. 3. Gene 3. Perisic gitti ya. 4. Podolski. 5. Hadi lan. 5'ten güzel bir şey. 4. Abi Müller kaçtı abi Boateng kaçtı. Abi ben gittim bunların arasından ne yapardım oğlum? Bir herhalde. Abi söylemeyi unuttum. Neyse Pika'yı alayım. 5. Bir el daha çekeceğim. Sıkıldım. 4. Abi Koscielny. Ay Koke tamam tamam güzel güzel güzel. 3. 3. Perisic gene kaçtı. 2. Eto, Ronaldo, Eto kim ya abi ya? 3. Hadi 3'te bir şeyim var. Yok, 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 yok. Takımı bir kurayım.
Şu şekil 67 oldu. Şunu şuraya 74. Suarez'i şuraya. Yok yani takım böyle arkadaşlar, yapacağım başka bir şey yok. Son elimizi de çağa çekelim. Haydi. Güzel bir formasyon. 3 5 2 4 3 3 3 4 1 2. Bakarak seçiyor. Marcelo, Lorenzo Insigne, Pepe. 3 4. Abi 90 Godin açtı. 90 Godin. 5. Neyse Rolli. 3. Angel. Abi 90 Bale kaçtı. Niye bunun arkasına bir veriyorsunuz? 2. Abi De Bruyne gitti. Abi Ahmet Rodriguez. Ay kalbim. 1. Abi Koke gitti. 1 lan. Ah kalbim. 3. Bravo abi. 8 5 5 5 5 5 5 5 5. Abi 3. 2. Kimse gelmedi. 1. Abi 90 Ah kalbim. Ah. Ah kalbim. Biz geçeceğiz. Bunu mu alacağız? 2. Barzagli. 3. Pardon. 3 3 3 3 3 3 3 3. Abi 94 Mesut Özil. 2. Abi. 1. 5 5 5 5. Morata. 3. Riyad Mahrez. Riyad Mahrez sonunda. Sonunda be. Sonunda 3. Aubameyang. 3. Abi Robben kaçtı. Abi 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 abi. 4. O abi Legend kaçtı. Legend, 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 Legend. 2. Abi Koke kaçtı ya. Biz düzenleyelim bakalım. Şöyle. Mertesacker. Şöyle.
Yani. Çok da güzel değil. Hiç güzel değil aslında. Neyse arkadaşlar, teknik direktörümüzü seçelim. Daha çok Draft Simulator istiyorsanız like olmayı unutmayın. Bay bay.